Merhaba hanımlar. Şimdi size şu modelin yapımını çekeceğim. Şöyle göstereyim. Bu model benim çok hoşuma gidiyor. Bu modelin yapılışını göstereceğim size. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir köprü atıyoruz. Ve üç tane sinek kanadı yapıyoruz. bir, iki, iki ve üç. Üçüncüyü de yapıyoruz. üç tane sinek kanadından sonra dört tane zürafa yapıp devam ediyoruz. üç ve dört. Beşinciyi de yapıyoruz ve bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Ve bundan üç tane yapacağız. üç tane sinek kanadı yaptık. Şöyle bir, iki ve üç. Bir tane daha şundan yapacağız. Şöyle köprü oluşturuyoruz. Şöyle hanımlar. Köprü oluşturup bir tane sinek, sinek kanadı ve ikincisini de yapacağız şimdi. Şöyle netleşsin. İkincisini de yapıyoruz. Ve üçüncüsünü de yapacağız şimdi.
Üçüncüsünü de yaptık. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Şu şekilde alta inip bitiriyoruz ve devam ediyoruz. Bunun arası sizlere bağlı hanımlar. Arasını ister daha kursunuz, isterseniz biraz daha geniş tutarsınız. Arası size bağlı. Ben aralarını bu şekilde koydum. İsterseniz biraz daha ileriden yapıp arasına küçük bir dağ veya büyük bir dağ. O size bağlı hanımlar. Şimdi diğer ipliğimizi alalım. Şöyle rengini koymaya başlayalım hanımlar. Şöyle en başındaki sinek kanadının üstüne düğümümüzü atalım. Ve fazla ipimizi keselim. İpimizi başta kesersek temiz iş olur ve temiz ilerlemeye başlarız. Şöyle bakın. Yapraklarımız boy boy ve üstüne böyle yaparak devam ediyoruz. Bu diğerinden bir boy büyük olacak. Şu şekilde. Şimdi üstüne bir tane kirpik yapacağız. Her yaptığımız sinek kanadının üstüne bir tane kirpik yapıyoruz. Bu ondan bir büyük oldu. Yukarıda düğümümüzü attık ve bir tane e, kirpik yapıyoruz. Bakın bunu üçlü yapabilirsiniz, dörtlü yapabilirsiniz, beşli yapabilirsiniz. Ben şu an dörtlü yapmayı tercih ediyorum. Şu şekilde dörtlü yaptım ve aşağı inip ipimi bitiriyorum. Şu şekilde hafif bombeli yapıyorum. Yaprağımızın şekli bitsin diye. İpimizi kesiyoruz ve birazcık çekiştirip yerine oturtuyoruz. Şimdi diğerinin rengini de koyalım. Diğer rengini koyup hemen dönelim. Şu şekilde hanımlar. İkincisini de yaptım. Şimdi ortaya sarı rengi koyacağım.
İşlem aynı. Küçük bir tane kirpik. Tepeye çıkıp düğümünü atıyorum ve üstten bir tane kirpik yapıyorum. İşlem böyle. Buranın da sarısını yaptım hanımlar. Şimdi ben modelde bu şekilde biraz e, dip dibe yaptım ama yan yana çok fazla oldu. Ama bu örnek bezim olduğu için siz yazmalarınızı biraz daha ileriden yapabilirsiniz. Şimdi ben ortasının boş olmasını istemediğim için ortaya da bir tane sarıdan koymak istedim. Onu da birlikte yapalım. İkincisi, kirpiğimizi koyduk. Üçüncüsünü aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıp düğümümüzü atıyoruz ve kirpiğimizi yapıyoruz. Bunu da biraz daha küçük olması için bunlar mesela dörtlü oldu. Bunu üçlü yapalım. Çünkü sonuçta aralara konacak. Bunu da bu şekilde üçlü yapabiliriz. Sırf bunlar büyük oldu, bu arada küçük olsun diye. Şu şekilde bitirelim. Ve şimdi mor rengimizi takalım. Şimdi koyu mor rengimizi koyuyoruz. Şu şekilde düğümümüzü atalım ve diğer rengimizi koyalım. Şu şekilde bakın. Diğer rengimizi koyacağız.
İkincisini koyuyoruz. Dediğim gibi hanımlar, arasını size bağlı. Arasını nasıl koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. İsterseniz arasına sinek kanatlarından koyun. İsterseniz arasına dağdan koyun. Mesela bunu üçlü değil de ikili de yapabilirsiniz. Mesela şu arasını. Daha küçük olmasını isterseniz. Yani üretmek sizin elinizde. Üçlü oldu. Ve dördüncüsü için aşağı iniyoruz. Dördüncüyü koyacağım. Ve dördüncüyü koydum. Şu şekilde. Dördüncüyü koydum. Aşağı inip bitiriyorum. Bakın. Ve keselim. Ve şunu da koyup tekrar dönelim. Ve bitti hanımlar. Şu şekilde. Ve ben bunun beşlisini yaptım. Bakın. Bu biraz daha büyük oldu. Ve bu dörtlüsü, bu da beşlisi. Nasıl yapmak isterseniz. Fikir sizin. Bakın. Çok güzel ve çıtı pıtı oldu. Yapmanızı tercih ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.